Oha! Canıma bak. AST Ragnarok. Kardeşim olur. Ve kit basmama challenge'la karşınızdayım. Kit değil, daha doğrusu direkt cam basmama challenge bu. Kardeşim. Kardeşim.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız Ramazan.
Bak. Bak cam basmayacağım zaten. Beni zor kullandırtmayın bak. Kan çıkar. Oh be, şimdi kask yelek var en azından. AK nice. Nerede? Aşağıda değil mi? Aşağıda. Ben biliyorum senin nerede olduğunu. Gel gel. Gel oradasın gel. Gel biliyorum. Yeter be.
Ya hak!
Siz gelmezseniz biz geliriz lan. Çık lan. Aldım kardeş seni Uğur. Yani dur, ses var. Aa bir dakika. Ha, bot geldi. Dışarıda da ses var. Bu bot nerede lan? Ha, şaka gibi. Siz delisiniz ha. Vallahi delisiniz ya. Çok bomba almam lazım. Gerçi zaten otomatik toplamada 7 tane bomba var. Hani canımın fazla gitmem. Al! Araba geliyor.
He, ne oldu ki?
Bot taklidi. Ha, yer mi? Yemez. Yani canımız azalmaması için yakın fight'e pek girmeyip bombayla bitirme şeyim var. Mantıklı. Bombayla bitirebilirim. Bakalım hadi şunları bir rushlayalım da görelim nasıl oluyor. Balkonluyu ben alabilirsem diyecektim. Adam aldı çoktan. Yok almadı. Nerede lan? Deli lan bu. Beklesene öyle cidden. Yani yerin güzel bence hani. Esiyor mu oralar? Havalar nasıl? Güm. Yazık kafana. Çok saçma. Niye öyle bekliyorsun? O ben ayrı kolsuzum. Onu boş verin de. O adam niye öyle bekliyor? AFK mı kaldı? Ben niye bombayı kötü atıyorum lan şu an? Vallahi çok kötü attım. Ulan kral. <laughs> Orada öyle bekliyorsun. Hadi sen malsın, ben senden de malım. Ne? Mükemmel bir ses kasma. Kaç metre lan orası? 45. Nice hocam, nice.
Nice.
8 olur. Lazer olur. Olur, bunlar güzel. Bunu atalım. Lootumuzu yapıp devam ki. Seviyorum diyen yalanmış. Bana mı? Bana. Bana sıkma. Kanka. Kanka can basamıyorum zaten. Vallahi basamıyorum ben. Vallahi basamıyorum ya. Ya niye inanmıyor ya? Niye ya? <laughs> Oğlum yarı canım kaldı. Orada ben gereksiz mermi yememeliydim ya. Saçma oldu. Tamam, rush geliyor o zaman. Bize sıkanın başı sağ olsun kardeş. Can basmasak da alırız yani. Ben geliyorum. Sen pusa dur. Kardeş ne yapıyorsunuz? Beyler. Neye baktın? Kardeş.
Söyle la.
Ne yapıyorsunuz lan?
Fucking game please because I am مدرخس.
İyi la.
أنا بفهمك، أنا بفهمك.
Ne diyorsun lan?
Selamünaleyküm.
Oğlum sen kim lan amına?
Arabik tayyare. Aleykümselam.
Arap amına koyayım.
أيوه الحمد لله عرب اهم، مش عايزين تراكوة بقى. أيوه خلينا إيه يعني، مش عايزين تراكوة.
Bir şey anlamıyorum ki.
Bak bak.
<laughs>
Arabic.
يا جدعان if you Turkish please go out because I am بدرس بصراحة.
Efendim kardeşim. Come to military lan.
Arabic, Arabic.
معلش.
Come to Pochinki.
Pochinki değil military.
كم شوف الشكيمة.
No, come to military. Yes.
Turkish, Turkish, Turkish. Fuck you.
Efendim.
Yeah.
اهو. يلا معلش.
Ben fuck you lan.
فين التركي؟ تركي. لا خلصان.
Oğlum bu ne Arap'tır ya.
Turkish, Turkish.
Buraya Türkiye.
Bu ne Arap'tır ya. <laughs> Abi adamın kıyafetini aldık da. Şöyle bir saçmalık var. Uçakta Araplar Turkish diyor, Türkler Arabik diyor. Niye? Yani hiçbir diyalog yok, sadece Turkish, Turkish, Arabik tayyare. <laughs> Of. Neyse bakın kaç kişi geliyor. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 gördüm, saydım. Şuradan bir ne vereceksin? Evet, çatıya insem belki bir şey verirdi de çatıya inemedik. Ama kral yaptı yapacağını. Arabik tayyarenin birini vurduk. DBS dedi birisi orada. Yargı mod. Ben bunun şarjörünü çekip rush yapıyorum. Direkt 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 direkt. Kill lazım abi. Ahmet Hasson diye birisi buradaydı. Onu vurdular. Demek ki çatıdaydı. Şu bir. <laughs> Ulan güzeldi güzeldi. Kankam iyi, iyi çalıştınız, iyi iyi. Kötü değilsiniz de ben çok iyiyim. Ne? Ne? Üstümde hala adam var. Tamam, yerini biliyorum şu an senin. Buradasın biliyorum. Evet arkadaşlar, can basmama challenge bol bilmem kaç. Bilmem kaç değil, 2. <laughs> Daha ikinci maçımız. Malım ben ya. Mal gibi ölmezsin ya. Vallahi. Gelen yok mu diyecektim. Olmaz mı? Toki cayır cayır. 4 ekibinde. O zaman kardeş biz buradan silahımızı alıp hemen ne yapıyoruz? Rush'a çıkıyoruz. Bunu at. Bunlar iş görmez. Şimdi 4 kişiye karşı savaşabileceğim. Ne yapıyorsun kanka?
Bizi bırak dedim. Galizle. Ne? Galizle. Tamam, güzel. Ne? Bak o kadar yedi ki ben buradan ona pompalı atarım. O kadar çok yedi yani. Aa, herhalde bekle bir dakika dur. Daha değil. Yok, olmuyor arkadaşlar. Siz denemeyin. Siz denemeyin, olmuyormuş. Şurada bir. Şurada iki. Ne yapıyorsun lan? Deliye bak sen. Bir de info atacağım şimdi. Zaten sesi geldi. Şurada 3. İlk buraya mı açacağız? Au! <laughs> Kaç kaç kaç. Bak ama yaptığın ayıp senin. Aha. Şöyle atsam uçar mısın? Uçmaz. Malım ben ya. Lan. Şimdi. Sıkıntı. Yani bu tarafa araştırsam diğer taraf sıkacak. Bomba attı, güzel. Full açmış, o da olur. O zaman ben topuk. AST Ragnarok. Oğlum çok güzel vurmadım lan.
خرا ابن خرا.
Aro.
افتح المايك.
Ne diyorsun la?
عرفنا، شوف شوف شوف.
Where are you from bro? Bro. Do you hear me?
شفت فاتح حط سماعة.
Araba teyyare. <laughs> Kafaya bak hele. Kafandakini atsana be. Kafandakini at, kafandakini.
اسمع، إذا بتفهم عربي هي لك.
كس أختك، كس أختك، كس أختك.
Kafanı yararım sana. Buggy geldi, beni uğraştırma.
هاي يعني fuck fuck، أبصر شو اسمه هذا.
Buggy geldi, uğraştırma. Küfür etme araba iki. Yok canım. Bir de arbalet deniyor hele hele. Koltuğa bak sen hele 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 hele. Oğlum onu bunu geç. Ne oluyor? Beyler. Hı? Benden habersiz. Ne çeviriyorsun? Wow. Bence burada.
Orada bir baygını var. Tamam, amacım buydu. Ne? Oh güzel güzel. Aa. Can basmamayı unuttum ben. Ha, şimdi nane yemedim ben.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Yedim. Ya arkadaşlar kaç metre orası?
Enemies ahead!
216 metreye AK 6x spray atabiliyorum yani, o kadar proyuz bizde. O değil, altımda adam var lan, nerede o? Kank neredesin lan kank? Şu da 3 ananı avradım. Mal gibi attım ya. Mal gibi de atladım aynen. Oha! Canıma bak. Sen şaka yapıyorsun ya. Bunu ben <laughs> Oğlum güzel taktikti, güzel de. Vallahi benim hoşuma gitti ya. Oradan peki 6x açmam. Güzeldi. 8 kill'le devam ediyoruz. Acaba nerede sağdaki? Ya can çok sıkıntı ya. Evet gördüm onu. Ne olur sola aç aç geçmeye çalışsana diyeceğim. Geçmedi. Of, spreye bak. Çok güzeldi lan. Evet o adammış düşündüğüm gibi. Ya üf, yapma be. Düşündüğüm gibi gitti ama olmadı. Hadi buradan geçeceksin. Hadi. Hadi kanka. Hadi kanka. Bir mermi ölebilirim şu an. Bir mermi. Onu da vuramadım ya. Benim koluma ya. Kaldırdı arkadaşını. Hop. Lan benim attığım enerjiler. Abi çok zor olacak ya. Aşırı zor olacak. Ya bu canla öf öf.
Gördüm adamı. Umarım o beni görmemiştir ama. Hop. Bot o bot, tamam. Ya yapma bunu ya. Şuna bak, yere yatmış oradan sprey atıyor bana, çıldıracağım ya. Allah'ın botu. Allah'ın botu. Yatmış şuraya bana sıkıyor ya. İşinize ya.